Tabii e, bugün TÜFE açıklandı ve iki bin yirmi üç yıllık tüketici enflasyonunu da öğrenmiş olduk. E, iki bin yirmi üçte ortalama fiyatlar iki bin yirmi ikiye kıyasla yüzde altmış dört nokta sekiz arttı dedi TÜİK. Diğer fiyat endeksleri peki ne durumda? İTO'ya göre yüzde yetmiş dört virgül dokuz, ENAG ise yüzde yüz yirmi yedi virgül iki arttı dedi enflasyon için. TÜİK'e olan güven pek kolay toparlanacak gibi gözükmüyor bu tablo karşısında. Ama hepimizi ilgilendiren, gelirimizi belirleyen ne yazık ki TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon burada duruyor. TÜİK'in enflasyonu düşük açıkladığına dair kaygılarımız azalmış olmasa da açıklanan haliyle bile enflasyon oldukça yüksek. Mesela bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra ilk defa yıllık enflasyon iki yıl üst üste yüzde altmışın üzerinde açıklandı. Mesela AK Parti göreve geldiğinde yıllık enflasyon yüzde yirmi dokuz virgül sekiz idi ama geçen sene yüzde altmış dört virgül üç ile biten enflasyonu bu sene yüzde altmış dört virgül sekize çıkarmanın başarısını bir şekilde anlatacaklarını da şüphesiz hep beraber izleyeceğiz. Mesela yüz kırk üç harcama grubunun yirmisinde iki bin yirmi üç yıllık enflasyonu yüzde yüzün üzerinde. Bu yirmi ürün grubunun içinde kırmızı et de var, ulaştırma var, kira var, hastane hizmetleri var. Fiyat artışı kuzu etinde yüzde yüz elli, dana etinde yüzde yüz otuz dört. Özellikle bu rakamları verdim. Bir tüketici olarak kırmızı et yemesek de olur, tavuk yeriz belki diyordur iktidar mensupları. Ama orada da enflasyon yüzde seksen üç virgül altı düzeyinde. Belki de fazla et zararlı haberini yapmıştır malum bazı medyamız ve zaten sebze yemek daha sağlıklı diye düşünüyor olabilirler. Böyle düşünmemizin de aslında bir faydası yok hane bütçesine. Çünkü sebzede de enflasyon yüzde seksen dört. Bir de eğer ev ekonomisi yapma telaşındaysanız bunların TÜİK verileri olduğunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Artık hepimiz biliyoruz ki TÜİK'in marketine bizlerin erişimi kalmamıştır. Orada bir market var uzakta, gitmesek de görmesek de o market bizim marketimizdir durumundan başka bir şey değil bu. Fiyatı az artan ürünler arasında, yani enflasyonu aşağı çeken harcama gruplarında giyim grubu dikkat çekiyor. Ancak yine bir bakıyorsunuz TÜİK mucizesi var orada da. TÜİK diyor ki giyim fiyatları yıllık yüzde kırk virgül yedi arttı. İTO diyor ki yüzde yüz on bir virgül yedi. Hatta İTO'ya göre fiyatların en çok arttığı alan giyim grubu.
Ya TÜİK markette patron çıldırdı pankartları asıldı ya da İstanbul'daki vatandaş işini bilmiyor. Neden işini bilmiyor? Çünkü TÜİK'e göre Türkiye'nin bir yerlerinde giysi fiyatları hiç artmıyor. Ama İstanbul'daki tüketici fiyatı iki katının üzerine çıksa da giysiyi İstanbul'dan almaya devam ediyor. Peki enflasyon dedikleri, hedefledikleri gibi bu sene sonunda yüzde otuz altıya düşecek mi? Daha yeni yıla girer girmez dolar kuru kırk kuruş yükseldi. Vergilere yüzde elli sekiz zam geldi arkadaşlar. Akaryakıtta K D V dahil Ö T V güncellemesi geldi ve benzin iki virgül otuz bir T L, motorin iki virgül on yedi T L artıyor. Daha yeni yıla girmeden marketlerdeki etiketler değişmeye çoktan başladı. Kur artışı, akaryakıt artışı gibi gelişmeler dolaylı yoldan tüm ürün fiyatlarına sirayet edecek. Bu çok vatandaşımızın için ağır bir yük. Hal böyleyken enflasyonun Merkez Bankası'nın da dediği gibi yıl içinde yüzde yetmişin üzerine çıkacağı kesin de yılı yüzde otuz altı ile bitiremeyeceği de en az o kadar kesin gözüküyor. Neyin sebep, neyin netice olduğunu tartışmalarıyla bugüne gelen ekonomimizin mevcut durumu ise şu şekilde özetlenebilir. Sebep de enflasyon, netice de enflasyon. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası metinlerinde enflasyondaki katılıktan falan bahsediyorlar ama ülkede asıl katılaşanın mutsuzluk olduğunun, hüzün olduğunun farkında değiller ya da farkına varmak istemiyorlar. Kıymetli basın mensupları, eğer sayıları istediğiniz gibi eğip bükme, istediğiniz hikayeyi anlatma lüksüne sahipseniz ülke yönetmek inanın çok kolay. Enflasyon mu yüksek ya da yükseliyor, TÜİK işini bilir. O durumdayız. Dış ticaret tarafında da aslında işler pek yolunda gitmiyor. Çünkü ithalat çok mu hızlı artıyor? Buna kimsenin bakma niyeti olmadığı görülmekte. İthalatın ne önemi var diyebilirsiniz. Ama gerçekten dış ticaret açığımız açısından en önemli boyutlardan birisi burası. Ticaret Bakanı sadece ihracatı öne çıkarsın ama gerçek değişmiyor. Neden bu örneği verdik? Çünkü dün Cumhurbaşkanı'nın da katılımıyla iki bin yirmi üç dış ticaret verileri açıklandı. Evet, ihracatımız arttı. Ancak dünyada ithalat rekorları kırdığımız için kimse ithalat boyutunu konuşmak istemiyor. Mesela Dünya Ticaret Örgütü yılın ilk dokuz ayı için küresel ihracat ve ithalat verilerini açıklıyor. Ticaret Bakanımız ilk dokuz aydaki küresel ihracattan aldığımız pay yüzde bir virgül sıfır altıya çıktı diye seviniyor.
Ya ithalat? Bakın ben size söyleyeyim. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi üçe dünyadaki ithalattan aldığı payı en çok artan ülke Türkiye olmuş. Ancak bu veriyi açıklamak bir sorun olduğunu kabul etmek olduğu için maalesef masallardan dizili bir ekonomi performansını izlemeye devam ediyoruz. Ancak sayılarla oynayınca refahı adil şekilde dağıtabiliyor muyuz? Hayır. İşte vatandaşın gerçeği de burada. Bunu emekli aylıklarında da görüyoruz. Ücret düzeylerinde de görüyoruz. Memur emeklilerinin aldığı zam bu sonuçlara göre yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oldu. Ama S S K ve Bağkur emeklileri yüzde otuz yedi virgül elli yedi zam aldı sadece. Yani emekli, işçi ve esnaf yaklaşık on bin beş yüz T L aylık alırken emekli memur yaklaşık on beş bin T L alacak. Burada iki hususa dikkat çekmek istiyorum. Birincisi, ne on binle ne de on beş binle geçinmek mümkün gözükmüyor bu tablo karşısında. Bu yüzden en düşük emekli aylığının asgari ücrete çekilmesi ve bunu sağlayacak şekilde emekli zam oranına refah payı ve seyyanen zam artışı eklenmesi gerektiği şeklindeki önerimizi bir kez daha huzurlarınızda tekrarlamak istiyoruz. Gerçekten emeklimizin artık kaldırabilecek bir yükü bulunmamaktadır ve aylardır tüm çağrılarımıza rağmen, enflasyondaki bu eriyişe rağmen en düşük emekli aylığını maalesef yedi bin beş yüz T L'de tutmaya devam ettiler. Şimdi de yine açlık sınırı altında bir maaşa emeklilerimizi kimse hapsetmesin. Böyle bir şeyin kesinlikle karşısındayız. İkincisi ise ücretliler arasındaki farkın açılıyor olması giderek. Asgari ücret on yedi bin iki T L oldu biliyorsunuz. Ama en düşük memur maaşı otuz iki bin sekiz yüz altmış T L. Biz her vatandaşa hayatını idame ettirmesini sağlayacak bir gelir sunulmasını savunduk ve savunmaya da devam edeceğiz. Açılan bu fark bile asgari ücretin yetersizliğinin bir başka göstergesidir. Kamu ve özel sektör ücretleri arasındaki farkın açılmasının diğer bir sıkıntısı da yurt dışına çıkmayıp ülkede kalan nitelikli insan kaynağını kamuya yönlendirme potansiyelidir. Biz ülkedeki en nitelikli mühendisleri, yazılımcıları, teknisyenleri özel sektöre yönlendirip katma değer artışını tetikleyecekken maalesef gelinen noktada yurt dışını bile geçtik. Kamuda istihdamı ve haliyle siyasallaşmayı körüklüyorsunuz. Böyle bir ortamda ne Ar Ge olur, ne verimlilik artışı olur. Yani bozdukları ve bozmaya devam ettikleri iş gücü piyasası vatandaşımızı sefalete, ekonomiyi ise vasatın altına sürüklemekten başka bir işe yaramıyor ne yazık ki. Hükümetin, siyasi iktidarın getirdiği tablo budur.
Değerli basın mensupları, geçtiğimiz yılın son günlerinde vatandaşlarımızın yoğun tepkisine neden olan bir spor olayına şahitlik ettik biliyorsunuz. Daha doğrusu spor skandalına. Olayın öznesi futbol gibi gözükse de aslında sporun siyaset öznesi haline getirildiği bir yanlış sürecin hep birlikte sonuçlarını yaşadık. Maalesef siyasetin pek çok alanda olduğu gibi sporun da içine bu şekilde girmesi sebebiyle yaşanan bu hatalı süreçler Türkiye'ye bedel ödetmeye devam ediyor. Bedeli de zaten birbirine kutuplaştırılan vatandaşlarımız ödemeye sürdürüyor. Riyad'daki meselenin özü, Türkiye Futbol Federasyonu'nun farklı kesimlerin tüm uyarılarına rağmen, biz de uyarmıştık, Galatasaray-Fenerbahçe Süper Kupa finalini Suudi Arabistan'da oynatma kararı almasıdır. Bu kararda ısrarlı olununca Riyad'da milli marşımıza ve Atatürk'ümüze karşı onur kırıcı, küçük düşürücü muameleyle karşı karşıya kaldık. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlamaları kapsamında alındığı belirtilen bu karara olumlu ve olumsuz yanları hesap edilmeden varıldığı açıkça görülüyor. Söyler misiniz, eski adı Cumhurbaşkanlığı Kupası olan böyle bir müsabakanın Cumhuriyet'in yüzüncü yılında orada ne işi vardı? üç beş milyon dolar için böyle bir tabloya sebep olmaya değer miydi? Bilindiği üzere son olayda Suudi Arabistan yönetiminin Galatasaray ile Fenerbahçe'ye Atatürk pankartı ve tişörtü giyilmesine izin vermediği için maça çıkılmama kararı alındı. Tabii her zaman olduğu gibi kendi hatasını kabul etmek istemeyen siyasi iktidar bunu hemen sabotaj kavramıyla ilişkilendirdi. Öyleyse sözü fazla uzatmaya gerek yok. Kararı alan Futbol Federasyonu, karara ortak olan iki güzide futbol kulübümüz. O halde sabotajı yapan kim? Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk baskılı forma gi- giymek isteyenler mi? Ne mutlu Türk'üm diyene pankartıyla maça çıkmak isteyenler mi? Milyonlarca taraftar mı? Yoksa İstanbul hükümeti itilaf devletleriyle gizli anlaşmalar yaparken cepheye silah gönderen futbol kulüplerimiz mi? Ya da başlı başına bu yanlış karara öncülük eden Türkiye Futbol Federasyonu mu sabotajı yapmıştır? Evet, bize göre Futbol Federasyonu Başkanı'nın bir dakika bile o görevde durmaması gerekiyor. Acaba affını istemesi için daha ne gibi bir skandal yaşanması gerekiyor bu ülkede? İşte bu vesileyle her iki kulübümüzü de gösterdikleri bu dik duruş sebebiyle tebrik ediyoruz. Eminim ki tüm futbol kulüplerimiz, tüm taraftarlarımız aynı tabloyla karşılaştığında benzer bir duruşu göstereceklerinden şüphemiz yok. Değerli arkadaşlar, milletimiz bu kabul edilemez tavra gerekli cevabın verilmesiyle teskin olmuşken bir Ocak iki bin yirmi dörtte Filistin'e destek yürüyüşü tertip edildi.
Filistin'de çoğu kadın ve çocuk tüm dünyanın gözü önünde terörist Netanyahu hükümeti tarafından maalesef katledilme devam ediyor. İsrail tarafından katlediliyor açıkçası. Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası kuruluşlar bu duruma gereken tepkiyi gösteremediler. Daha geçen Dışişleri Komisyonu'nda bakın dördüncü maddede Birleşmiş Milletler'in Eşgüdüm Koordinasyon Ofisi e, Türkiye'de açılması konusu komisyonda gündeme gelmişti. Ben İYİ Parti'yi temsilen burada bunu geri çekmemiz gerektiğini söyledim. Çünkü Birleşmiş Milletler'e e, bir türlü bu istenilen kararları aldıramıyoruz. Tepkimizi en azından bu şekilde gösterebiliriz diye orada da ortaya koyduk. Yani biz İYİ Parti olarak her mecrada bu konunun takipçisiyiz ve bu katliamın elbette sonuna kadar karşısındayız. Bu insanlık dramına sessiz kalmak en basit tabirle vicdansızlıktır. Mazlum Filistinlilerin yanında olmak, seslerini duyurmaya vesile olmak elbette Türkiye Cumhuriyeti'nden de beklenendir. Ve on binlerce insan Gazze'de yaşanan İsrail vahşetine tepki göstermek için Galata Köprüsü'nde toplandı. Tepki yürüyüşünde şehitlerimize rahmet, Filistin'e destek, İsrail'e lanet şeklinde kapsayıcı bir slogan da vardı. Bu da doğru bir yöntem. Ancak böylesine hassas ve milletimizin de üzerinde fikir birliği yaptığı bir konuda yapılan bu etkinlikte milli birliğimiz ve cumhuriyetimiz açısından kabul edemeyeceğimiz görüntüler de ortaya çıktı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bahsettiği hani sabotaj sözü var ya, işte böyle kapsayıcı bir sloganla çıkılan yürüyüşü sabote eden gruplar için rahatlıkla kullanılabilir. Türk milleti feraset ve sağduyu sahibidir elbette. Ve bu aynı zamanda dolayısıyla o etkinliğe katılan iyi niyetli vatandaşlarımızın iradesine de saygısızlıktır. Vatandaşlarımızı birleştiren toplum vicdanı bu görüntüler karşısında daha da zedelenmektedir. Bu çerçevede Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasal düzenini yıkmaya yönelik fiili birliktelik içerisinde hareket eden bu tür gruplar tespit edilmeli, görüntüler etraflıca incelenmeli ve suç unsuruna, şu suç şüphesine rastlanması halinde Cumhuriyet savcıları da gereğini yapmalıdır. Türk milleti Cumhuriyeti kanıyla, kanıyla yazdığı Kurtuluş Savaşı destanıyla, o destanı sağlamlaştıran hukuk ve demokrasi mücadelesiyle kurmuştur. İYİ Parti olarak hatırlatmak isteriz ki, Filistin'deki mezalimin arkasına sığınarak adalet ve ekonomideki geri dönülmez hataları örtmek için yaklaşan seçimler öncesinde milleti kutuplaştırarak kendi seçmenini de konsolide etmek için bu şekilde bir tavrın içerisine girmek gerçekten kabul edilemez bir durumdur. Buna sessiz biz kalamayız. Ve art arda meydana gelen Cumhuriyeti ve Atatürk'ü hedef alan saldırı ve paylaşımlara göz yumulması aslında bir sonraki başka bir olayda tepkinin ölçüsünü de istenmeyen noktalara taşımaktadır. Buna da özellikle dikkat çekmek istiyoruz. Eğer ortada bir provokasyon olacaksa, varsa, gelecekte böyle bir tehlikeyle karşı karşıya kaldığımızda toplum vicdanı bizi ayakta tutacaktır. Ancak bakın bu yürüyüşün dağılması esnasında bahsettiğimiz görüntülerden de etkilenen üniversite öğrencisi Ege Akersoy bir başka vatandaşımıza fiziksel şiddet göstermiş ve gözaltına alınmasının ardından sulh ceza hakimliğine sevk edilerek tutuklanmıştır. Fiziksel şiddeti asla savunmuyoruz. Bununla birlikte somut olayda Ege Akersoy hakkında tutuklama gibi en ağır koruma tedbirine başvurulmasının hukuka aykırı olduğunu ifade etmek istiyoruz. Burada eşitlik ve ölçülülük ilkesinin ihlal edildiği ortadadır. Oysa yasalar önünde tüm yurttaşlar eşittir. Görüyoruz ki bu gencimiz kendisine tokat atan şahıs yasalar önünde eşit değil mi? Neden hukuka aykırı olarak verilen bu tutuklama kararı derhal kaldırılmıyor? Bunun da takipçisi olacağız. Vatanperver Türk gençlerinin yeri şüphesiz cezaevleri değil, üniversitelerdir, bilim yuvalarıdır. Onlara sahip çıkmalıyız, doğru yöne sevk etmeliyiz. Ancak en başta yargımızın, Türk yargısının bu adalet sistemini bir ölçülülük ve hukuka uygun şekilde yürütmek sorumluluğu vardır. Bunu yapabildiğimiz ölçüde aslında biz milli birliğimizi sarsmaya yönelik bir provokasyon olacaksa işte o zaman milletçe bir tavır gösterir hale gelebiliriz. İYİ Parti, Cumhuriyet ve Atatürk'e kasteden her türlü fikir ve eylemin karşısında duracak, Türk devletinin varlığını, toprağını, bayrağını Türk olmanın verdiği cesaret, ecdadından aldığı güç ve vazife şuuruyla savunacak, atasının huzuruna ihanetin karasıyla değil elbette, alnının akıyla çıkacaktır. Değerli basın mensupları, nitekim dün gece İstanbul İl Gençlik Kollarımızdan aralarında milletvekilimiz Sayın Rıdvan Uzun ve Genel Başkan Yardımcımız Sayın Tolga Akalan'ın oğullarının da bulunduğu üç vatanperver kardeşimiz Beşiktaş'ta bildiri dağıttıkları için gözaltına alındılar, ifadelerine de başvuruldu.
İl Gençlik Kolları üyelerimizin bizzat anayasa ile güvence altına alınan haklarını kullanmaları bu yolla engellenmiş, gözaltı kararı ile ifadelerine başvurulmuş durumda. Üç genç kardeşimiz Cumhur İttifakı'nın sığınmacı politikasını eleştiren broşürleri dağıttıkları için belki de halkı kin ve nefrete tahrik etme suçlamasıyla yargılanacaklar. Gelin görün ki Filistin hilafet ile kurtulur pankartıyla yürümek bunun karşısında düşünce özgürlüğü mü sayılacak? İşte biz bu dengesizlikten, bu adaletsizlikten, bu ikircikli tavırdan bahsediyoruz. Bunu yapmaya hakkınız yok. Bu milletin evlatlarını ayırmaya, kutuplaştırmaya hakkınız yok. Türk gençleri milyonlarca sığınmacının kabul edildiği ülkemizde elbette milli devlet anlayışının tehdit altında olmasından, kurucu değer ve ilkelerimizin ihlal edilmesinden, demografik yapının bozulmasının yaratacağı sorunlardan duydukları endişeyi anlatıyorlar. Anlatmaya da devam edecekler. Haykırıyorlar, seslerini yükseltiyorlar. Elbette bunu hukuk içerisinde yapmak durumundayız. Ancak bakın daha bugün bunun en bariz örneklerinden birini hep birlikte yaşadık. Sığınmacılar konusunda paylaşım yaptıkları için tutuklanan Süha Çardaklı ve Serkan Kafkas adlı gençlerimiz aradan tam yüz beş gün geçtikten sonra bugün tahliye edildiler. Tam yüz beş gün. En başından bu yana avukatlarımız aracılığıyla sürecin biz takipçisi olduk. Bugün görülen duruşmada da elliye yakın avukatımızla ve milletvekillerimizle duruşma salonunda hazır bulunduk. Sanılmasın ki bu hukuksuzluklarla istediklerini yapabilecekler. Belki bugün siyasi iktidar bu anlayışla günü kurtardığını zannediyor. Ancak ülkemize her geçen gün daha fazla zarar verecek bu sürecin bu şekilde gitmesine biz izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Tüm bu açılardan bakıldığında otuz bir Mart tarihinde gerçekleştirilecek mahalli idareler seçimi gerçekten çok önemli bir hale gelmiştir. Bizim de bu kararımız milletimize üçüncü bir yol açarak işte bu iki kesim arasında kutuplaştırılıp nefes hale getirilemez hale gelen bu milletimize yeni yol açma e, kararımız inanıyoruz ki vücut bulacak ve bu seçimlerden de İYİ Parti hak ettiği sonuçla e, ayrılacak. Buyurun, sorularınız varsa alabilirim.
E, Kürşat Bey, İsmail Saymaz'ın iddiasını sormak istiyorum size. E, Genel Başkan Meral Akşener'in il ve ilçe başkanlarıyla yaptığı toplantıda e, bazı ifadeler e, kullandığını iddia etti. E, hadi göreyim bizden ayrılanlar AK Parti'ye nasıl gidecekler? Gitse de almayacaklar. Nisan ayına kadar kimse AK Parti'ye geçemeyecek e, ifadelerine yazısında yer verdi. A K P ile bu yönde bir anlaşma mı yapıldı?
Değerli arkadaşlar, kesinlikle gerçek dışıdır bu iddialar. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Ve şunun da altını çizmek istiyorum. İYİ Parti e, seçimlere tek başına girme kararı aldığından itibaren pek çok kesimden, medyada içerisinde yer aldığı tabii bunun, bize karşı ağır saldırılar ki ben bu ifadeyi kullanmıştım, operasyon siyaseti diye. Belli çevrelerden partimizin içerisine yönelik, bizi karıştırmaya yönelik bir takım girişimler olduğunu da biliyoruz. Bu istifaları falan bir tarafa bırakalım. Ben daha önce de ifade ettim, partimizin görüşü de budur. Aramızdan istifa edip gidebilir arkadaşlarımız, eleştirilerini ortaya koyabilirler. Ee, burada bir sorun yok. Yani elbette kimsenin gitmesini istemeyiz. Ama bahsettiğiniz yazı, iddialar, bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Biz şu anda e, herhangi bir tarafın kazanması ya da kaybetmesi arasındaki ifadelere sıkıştırılmak isteniyoruz, onu biliyorum. Ve bu yolla İYİ Parti seçmeni etkilenmek isteniyor. Bence asıl sorun burada. Oysa ki biz İYİ Parti olarak Türkiye'nin her mecrasında tüm adaylarımızla milletimizin karşısına geçip rekabet etmek istiyoruz. Bunu yaptığımız için haksız ithamlarla, iftiralarla karşı karşıya kalıyoruz. Ve biz inanıyoruz Türk milleti bu aldığımız kararı görecek ve inşallah yerel seçimlerde de bu milletimizin iki yumruk arasında sıkıştırıldığı tablodan onu sıyırmak adına aldığımız bu cesur kararda bizim yanımızda duracaklar. Daha çok şeyler olabileceğini de tahmin ediyoruz önümüzdeki gündemde, günlerde. Ee, bir algı operasyonuyla partimize yönelik. Bunlara da hazırlıklıyız. Biz soğukkanlı bir biçimde ülkemizin her mecrasında kendi adaylarımızla bu seçimlere katılacağız ve iki bin yirmi sekizde inşallah bu iktidardan kurtulmanın yolunu İYİ Parti açacaktır arkadaşlar. Bunu da altını çizmek isterim. Buyurun.
E, Genel Başkan Davutoğlu'yla görüştü. Davutoğlu'nun ziyareti vardı bugün. Görüşmede neler konuşuldu? İşbirliği konusu gündeme geldi mi yerel seçimler özelinde?
Ee, görüşme talebi Sayın Davutoğlu'ndan geldi. Onu ifade etmek isterim. Ee, görüşmede yoğunluklu olarak Orta Doğu'daki gelişmeler, özellikle Gazze'deki katliam, bu konuda neler yapılabileceği, birlikte bir tavır nasıl geliştirilebileceği konuları üzerinde e, duruldu. Bunun dışında e, bir başlığın olmadığını ifade etmeliyim.
Buyurun.
Efendim, yerel seçim çalışmalarınız devam ediyor biliyoruz. E, belli olan belediye başkan adaylarını açıklıyorsunuz. Ancak e, artık tabii seçime kısa bir süre kaldı. Bu e, çalışmalar hızlandırılacak mı? E, yeni yol haritanız ne şekilde olacak otuz bir Mart'a kadar olan süreçte? Bugün Başkanlık Divanı vardı. Bu konu gündeme geldi mi? E, ve tabii İstanbul ve Ankara adaylarınız çok merak ediliyor. Yine bu konu gündeme geldi mi? Bir gelişme söz konusu mu?
Evet. Arkadaşlar şu ana kadar dört büyükşehir, on il, yüz sekiz ilçe ve on sekiz beldede adaylarımızı açıkladık. Bu hafta Cuma günü Genel Başkanımız Bursa'da olacaklar bu vesileyle. Yine önümüzdeki hafta adaylarımızı açıklamaya devam edeceğiz. Burada büyük bir titizlikle çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ee, özellikle yerelde orada kazanacak adaylar üzerinde çalışmalarımız devam ediyor. Ee, ve her yerde dediğim gibi adaylarımızı çıkaracağız. Ve yerel seçimlere hazırlık için bugün Başkanlık Divanımızda konuşulan konulardan biri de şuydu. Ee, Türkiye'deki e, yani seksen bir e, ilimizi kategorik olarak birbirlerine yakınlığı anlamında on farklı kategoride topladık ve e, milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız ve bunların yanı sıra o bölgede e, bulunan genel idare kurulu üyelerimizle birlikte beş Ocak tarihinden itibaren artık sahalara iniyoruz. İllerimize gideceğiz, heyetlerimizle bu bölgelerde, illerde hem teşkilatlarımızla hem de vatandaşlarımızla bir araya geleceğiz ve bu kararımızın, bize yönelen bu saldırıların kararımızın nasıl haklı olduğunu milletimize gidip bizzat vatandaşlarımızla görüşerek anlatmayı sürdüreceğiz. Başka var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.